Diyarbakır diğer Çınar Yaprakbaşı köyünde. Trafalar zorla sökülmeye çalışılıyor. Bütün pamuk tarlaları susuz bırakılmaya çalışılıyor. Jandarmanın zorlu müdahalesiyle. Başları göstereyim. Zulüm bitmiyor. Nereye kadar gidecek bu? Zulüm. Bu zulüm hiçbir yerde bitmiyor. Diyarbakır için artık daha başı köy. <laughs> <laughs> Biz gördük şu yor. Lan ay tarafı tanıyor. No. geliyor. <laughs> <laughs> Bu kadar hayvan susuz bırakıldı. trafolar söküldü. Şemsettin Sun yarın trafosu. Diyarbakır Çınar Yaprakbaşı Köyü. Halkın, halkın isyanını görüyorsunuz alkışlarla. Diyarbakır Çınar Yaprakbaşı Köyü. Zorla zorla trafolar söküldü. No, hayır no, Ne yapalım? Onların da var Ne yapalım? Onların da var Ne yapalım? Onların da var Ne çok anlatmaz o konuda no. Acaba Bu bizi ve onları vekil eden Onları okur ederek vardı ki Ben varım Ben Ben de sizi Ben